Günaydın arkadaşlar. Günaydın. Günaydın.
Bizi alsana.
İşçilerin gür sesiyiz. El ele, kol kola, omuz omuza, emeğin kalesiyiz biz.
Çok değerli Genel Başkan Yardımcım, Genel Merkezimizin çok değerli başkanları, çok kıymetli şube başkanlarım ve yönetici arkadaşlarım, değerli kardeşlerim, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. 30. Dönem Toplu İş Sözleşmesi görüşmeleri nihai karara bağlanarak kazanımlı bir şekilde imzalanmıştır. Hepinize, kurumumuza, hepimize hayırlı olsun arkadaşlar. Sözleşmemizde çok büyük emeği olan, kazanımlar katan çok değerli Genel Başkanıma ayrıca teşekkür ediyorum. Ve onu bir an olsun bile yalnız bırakmayan Genel Başkan Yardımcıma, Genel Merkezimizin çok değerli başkanlarına ayrıca ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Ben öncelikle sevgili Şube Başkanımın da belirttiği gibi bu mücadelede teşkilatımıza en iyi şekilde ışık tutan, sizleri en iyi şekilde temsil etme becerisini gösteren, sözleşmemizin en iyi şekilde sonuçlanmasına büyük vesile olan, aynı zamanda işçi alımı için göstermiş olduğu mücadeleyle göreve geldiği günden bugüne kadar çalışmaktan, beraber olmaktan, bir başkandan öte dost olmaktan gurur ve onur duyduğum saygıdeğer Genel Başkanıma ve tüm teşkilatımıza yürekten teşekkür ediyorum. Güzel bir alkışı Armutçuk olarak hak ettiklerini inanıyorum. Sevgili arkadaşlar, sözü fazla uzatmak istemiyorum. Hepinize bu sözleşme döneminde bundan önce ve bundan sonra gösterdiğiniz ve göstereceğiniz mücadele anlayışı için, birlik, beraberlik ve dayanışma anlayışı için yürekten teşekkür ediyorum.
Bugüne kadar nasıl beraber göreve geldiği günden bugüne kadar gençliğiyle, dinamikliğiyle, madenci olan hizmet aşkıyla beraber bize ışık tutan, beraber çalışmaktan onur ve gurur duyduğum çok saygıdeğer sevgili Hakan Yeşil Başkanıma devrediyorum. Buyurun başkanım.
Sağ ol başkanım, teşekkür ederim.
Sizinle gurur duyuyor.
En önemlisi İsa Başkan'ın da söylediği gibi birlik ve beraberlik. Ne şart olursa olsun, ne zorluk olursa olsun, her platformda, her şartta biz sendikamızla beraber, işçi arkadaşlarımızla beraber omuz omuza dimdik olmak zorundayız. Kuruma sahip çıkmak, bölgemize sahip çıkmak, bu kurumun çoluk çocuğumuzun geleceği olduğunu bilmek bizim en önemli görevlerimizden bir tanesi. 30. Dönem toplu sözleşmemizi imzaladık. Hepinize hayırlı olsun. Evet, çok zor şartlarda, depremin gölgesinde, demokrasinin gereği seçimlerin, Cumhurbaşkanı ve milletvekili seçimlerin gölgesinde, muhataplarımızın yerinde olmadığı dönemde masa başlarında bu işi zorlayarak buraya kadar getirdik. Evet, yeterli mi? Tabii ki yetersiz. Daha iyisini yapmak, bunların daha güzelini yapmak, sizlere bunun daha güzelini vermek bizim görevimiz. Her zaman her şart altında biz göreve hazırız. Arkamda duran sendikamızın çok değerli yöneticileri, bugün buradalar hep beraber. Bugün ben sizlerin adına bana toplu sözleşme ve diğer konularda her zaman güvendikleri için hepsine teşekkür ediyorum. Hepsinin emeği var arkadaşlar.
Sendika nerede? Biz oradayız. Sendika nerede? Biz oradayız.
Biz madencilerin bu dönem bu toplu sözleşmede, özellikle söylüyorum, bu toplu sözleşmede 30 yıl önce almamız gereken hakları almak sizlerin sayesinde bize nasip oldu. Bizlere görev verdiniz. En iyi şekilde sizlere layık olmaya çalışıyoruz. Daha iyisini de inşallah yapmak bizlere, bu ekibe nasip olur.